altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Evi barkı bırakacağız herhalde. kırk sekiz. Öyle öyle yok, öyle yok. Çektireceksin. kırk sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz yok oldu. Varımızı yoğumuzu bıraktık. Bunlar sayılmasın hacı, böyle bir şey olmaz ya. yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki. Sen kendin say kardeşim, ben, ben sayamıyorum artık. yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on. Ben buraya kadar sayabiliyorum hacı yani. <laughs> Buradan, buradan fazla sayamıyorum. Ya bırak gözünü seveyim. Ay. Ya kurban olayım, bırak git ya. Siz, siz de gidiniz. Hadi ne yapıyorsun? Bunlar eksi beşlik sayılıyor. Ek-